Merhaba arkadaşlar, ismim Tolga Madak. Ankara Yeni Mahalle'de bir e, lisede İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Bugünkü dersimizin adı Reported Speech. Reported Speech sizlere e, dolaylı anlatımı anlatmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Umarım bir kişinin bile olsa en azından e, işine yarar. Hadi iyi dersler.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz reported speech olacak. Bir saniye. Evet. Reported speech yani Türkçe karşılığı dolaylı anlatım demektir. Bu abimizin yaptığı gibi e, birinden duyduğu bir şeyi başkasına dedikodu yoluyla anlatmasıdır. O bunu dedi, şu şunu dedi, bu bunu dedi diyerekten dolaylı bir anlatım yapıyor. Yani direkt anlatmıyor, dolaylı bir şekilde anlatıyor. Buna da reported speech deniyor. Zaten kelime kelime çevirirseniz raporlana, e, rapor konuş, raporlama konuşması gibi bir şey oluyor. Yani duyduğun bir konuşmayı raporluyorsun başka birisine diyebiliriz. Evet, devam etmek edelim. Ee, gördüğünüz gibi abi she said, he said ya da they said diyerek ablamıza rapor veriyor. Şimdiki e, konuşma speech'i üçe bölelim. Original speech, direct speech ya da reported speech. Bizim konumuz zaten maviyle işaretlediğimiz en sevdiğim renk reported speech'tir. Original speech, Jane diye birisi diyor ki I am going to my friend's party. İşte bu Jane'i yolda görüyorsunuz. Yürüyor böyle hızlı bir şekilde. Hi Jane, what are you doing? Where are you going? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Dedikten sonra Jane'den şöyle bir cümle geliyor işte arkadaşlar. I'm going to my friend's party. Ya da tabii ki başında Hey Tolga, I'm good, how are you? I'm going to my friend's party diyor. Merhaba Tolga, ben şu anda e, arkadaşımın partisine doğru gidiyorum. Buradaki going to future tense değil, e, present continuous tense'te kullanılmıştır. E, biz bu cümleyi ondan aldık. Dedik ki okay, take care, say hi to your friends. Bitti. Gönderdik onu. Bunu Jane'i gördüğümüzde saat akşam beş altı diyelim. Ertesi gün Ertesi gün bunu biz arkadaşlarımıza aktardığımız zaman reported speech olacak. Ama bir direct speech'i söyleyelim. E, kelimenin orijinalini direkt olarak alıyorsunuz. Direkt aktarıyorsunuz. Yani bir ekleme çıkartma yapmıyorsunuz cümlenin orijinaline. Sadece en başına cümle sahibinin adını ve söyledi demek zorundasınız. Telif hakkı gibi bir şey yani. I am going to my friend's party. Kim dedi? Jane dedi. Okay. Jane said I'm going to my friend's party. Jane dedi ki arkadaşımın partisine doğru gidiyorum şu anda, beni tutma. Evet. E, buraya kadar normal ama reported speech'te Jane said that she was going to her friend's party. Burada Jane said'i ekledik orijinal cümlenin başına.
Arkasından zamanı I am to be fiilini, am is are'ın to be fiilim am'i was olarak değiştirdik. Geçmiş zamana çevirdik. I'yı da A, ah, ah söyleyemedim ya. I da she oldu öznemiz. Çünkü, çünkü onu biraz sonra anlatayım. Çünkü sayfanın değişmesi gerekiyor. Video kullanmayı yapmayı bilmediğim için kusura bakmayın. Böyle amatörce yapıyorum. E, amaç zaten süper bir video çekmek, kaliteli bir video çekmekten ziyade İngilizce daha akılda kalabilici, daha ne kadar az sıkıcı ya da eğlenceli nasıl olabilir onu yapmaya çalışıyorum. Herkesin anlama, anlayış, kapma şekli farklıdır. Ee, bazıları yazarak, bazıları dinleyerek, bazıları gülerek, bazıları oyunlarla, bazıları sohbetlerle, bazıları da benim bu tarzımda öğrenir. Eğer bunu videodan bir kişi bile anlarsa ne mutlu bana, benim amacım tamamen bu. Evet, e, reported speech'in bir cümle alalım. I like chocolate. Çikolatayı severim. Genel olarak insanların yüzde doksanı sevdiği için e, bunu yaptım. I like chocolate'ı aldım. Öznemiz I, ben, like sevmek fiili. I like chocolate'sa simple present tense, geniş zamanda alınmış bir cümle örneği. Geniş zamandan kastettiğim, umarım e, sizlere tense'lerle alakalı bir video da çekerim. Eğlenceli bir şekilde, akılda kalıcı bir şekilde. I like chocolate geniş zamanda e, söylenen, geniş zaman tensiyle söylenen bir cümle. Çikolatayı severim. Bunu bir kız söylemiş olsun ya da Jane, dün yolda gördüğümüz Jane, I like chocolate Tolga demiş olsun bize. Şimdi biz bunu reported speech yapmak için başına bir kere add a reporting verb, raporlama e, fiilini ya da reported speech fiilini ya da benim dediğim gibi dedikodu fiilini eklemek zorundasınız başına. Yani ne? O dedi, bu dedi, şu dedi, Tolga dedi, Jane dedi, onun abisi söyledi, bunun babası söyledi. Başına cümle sahibini koymamız demektir. Birinci kural bu. Koydunuz mu? Bir bayan olsun, yani she said değil mi? She said I like chocolate. Güzel. İkinci kuralımız backshift our tenses by one. Yani e, bilgisayarlarımızın klavyesinde de var backshift biliyorsunuz. Bir adım geriye gelmek için e, sadece tab'a basarsanız şey oluyor. Ne oluyor? İleri gidiyor. İlerideki sekmelere gidersiniz ama e, yukarıya basarak tab'a bastığınız zaman back shift yapıyorsunuz. Geriye alıyorsunuz. E, neyi geri alıyoruz burada peki? Our tenses, zaman tensimizi ne kadar geri alıyoruz? By one. Back shifts our tenses by one. Zaman tensimizi bir adım bir zaman geriye almak durumundayız. Neden? Dedim ya, Jane'i gördüğümde partiye gidiyordu. Ben bunu ertesi gün bahsettiğimde partiden dönmüştür bile yani yani gitti döndü bile artık. Artık geçmişte kaldı. Bu yüzden geçmişi bir zaman geçmişe çeviriyoruz.
Change our pronouns, olayın kahramanını, orijinal cümledeki kahramanını orijinal kişiye uygulamak için çok saçma bir cümle oldu ama şöyle söyleyeyim. Ben başka yere gittiğimde Jane dedi ki ben çikolatayı severmişim. Allah Allah, ben mi seviyorum, Jane mi seviyor? İşte oradaki ben kafa karıştırmaması için Jane dedi ki Jane çikolatayı severmiş yapmamız gerekiyor. Birinci kurala göre ne yapmamız gerekiyor? O dedi, bu dedi eklememiz gerekiyor. Ekleyelim bakalım. Ne olur siz söyleyin. Ee, I like chocolate'ın başına bir kız söylemiş olsun. Aynen. She liked chocolate olur değil mi? Özür dilerim. She said I like chocolate olur değil mi? Aynen öyle. Add reporting verb'imizi yaptık. Dedikodu fiilimizi koyduk. She said cümlenin orijinali bu. Bu ne oluyordu? Direct speech. Bizim direct speech'te işimiz yok. Indirect yani dolaylı anlatımla, reported speech'le alakamız var. She said I like chocolate. Şimdi ikinci kuralımız neydi? Zamanı geriye çevirmek. Simple present tense'in bir adım zamanı geriye alırsan ne olur? Simple past tense olur. Simple past tense'de de fiiller ya bazıları hiç değişmez biliyorsunuz. Put it on, put gibi ya da e, değişirler ne gibi? Eat fiili, yemek fiili ate olur. Yani yemişti e, fiili olur. Ama bazıları da düzenli fiiller bunun gibi sadece ed yani Türkçesi ed takısı alır. Bunda da e hali hazırda olduğu için d'yi koymamız yetiyor. Ne oluyor o zaman geçmişe çevirmek için? She said I liked. I liked chocolate oluyor. İşte ikinci kuralımızı da gerçekleştirdik. She said I liked chocolate. Backshift yaptık tensimizi by one. Çok güzel. Üçüncü kuralımız da neydi? Burada ne diyor zaten? O kız dedi ki çikolatayı severmişim. Şimdi ben mi seviyormuşum yoksa o kız mı? İşte o kafa karışıklığını gidermek için ana karakteri, ana kahramanımıza göre uyarlıyoruz cümlemizi. Yani pronounce'ımızı pronounce'ımızı değiştirdik. She said eklemiştik. She liked chocolate. Afiyet bal şeker olsun. Şimdi cümlemizin orijinali ne idi arkadaşlar, hatırlayalım. Aynen I like chocolate idi. Biz ne yaptık bunu? She said başına dedikodu fiilimizi koyduk. Liked zamanı bir adım geri aldık. Pronounce'ımızı, ana karakterimizi, kahramanımızı ona göre cümlemizi ayarladık. Chocolate. She said she liked chocolate. Bunun başına ismini biliyorsanız ismini ya da bir yakınlığınız varsa onu. My best friend said she liked chocolate ya da my mother say she liked chocolate gibi e, ya da Tolga said he liked chocolate olması gerekiyor. Şimdi Reported speech'in ana kurallarını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Zaman tenslerine bakarsak farkındaysanız present'lerden üç, past'lardan iki, future'dan bir tane yaptım. Neden? Onu hemen açıklayayım. Arkadaşlar e, simple'lar simple'a, continuous'lar continuous'a, perfect'ler perfect'e, e, past perfect'ler, diğerler hepsi aynı yere dönüşüyor. Zaten hepsini söylemişim. Niye uzatıyorsam. Şöyle elmalar elma sepetine, armutlar armut sepetine, muzlar muz sepetine. Hiçbir alakası yok ama böyle bir örneği oturtmak için söylüyorum. E, present'lar ortadaki, yani zaman çizelgesini üçe bölersek geçmiş, günümüz ve gelecek dersek bir adım geriye çekeceksiniz. Günümüzü üç üç tane geriye çekebiliyorsunuz, değil mi? Çünkü ne var? Past simple, past continuous, past perfect var. Ama past'ta iki tane yapmamın nedeni past zaten geçmiş zaman demektir. Geçmişin de geçmişi olmaz. Ben Jane'i gördüğümde bana dedi ki dün bir pasta yedim. Of Tolga. E ben bunu ertesi gün de anlatsam, on sene sonra anlatsam geçmiş geçmiştir. O bana anlattığında da geçmişti zaten. Bir gün öncesinden bahsediyordu. O yüzden geçmişin de geçmişini alamazsınız. Sadece ne olur? Past simple ister aynı kalır anlatırsınız. İsterseniz past perfect yaparsınız. Ya da devam eden, bakın demin yukarıda ne demiştim? Simple'lar simple'a, continuous'lar continuous'a, perfect'ler perfect'e. Bu kuralı unutmayın. Şimdi burası simple olduğu için past perfect yapabilirsiniz ama continuous'u, hali hazırda devam eden bir olayı ya past continuous olarak bırakırsınız ya da dersiniz ki ben bunu perfect continuous olarak çeviririm. Gene continuous ama. Ee, gelecek zaman future simples'larda ise e, future'larda ise niye simple sadece yazmışım bilmiyorum. Buraya hepsini ekleyebilirdim aslında. Future tense'ler, gelecek zaman tense'lerin hepsi e, reported speech yaparken would olur. Neden? Çünkü future simple tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense hepsinde will kullanıyoruz. E, will'in de geriye dönük tek hali would'tur. Anlamadık mı? E tamam, küçük e, ilk başta karışık gelen ama aslında çok basit bir grafiğim var. Sizin için e, tasarladım. Aslında kendim için tasarlamıştım. Şöyle sekme sekme olarak görebilirseniz inanın çok basitleşiyor. Bakın future simples, present simples'a, present simples, past simples'a dönüyor. Perfect'ler gene perfect'e dönüyor. Continuous'lar continuous'a, perfect continuous'lar gene perfect continuous'lara dönüyor. I will go to school. Bakın will. I will have gone to school. I will be, I will be going to school. I will have been going to school. Hepsinde will var. Yanına sadece yardımcı fiiller gelmiş ama will değişmiyor. E will de geçmişe çevirirken hepsinde would diye dönüşür. I will go to school'u ne yaparsınız? Buraya çevirirken a ya da he diyelim, erkek olsun. He would go to school.
Burada I go to school, go buradaki present simple verb ikiye çevirirken went olur. I went to school demek durumundasınız. Evet, şimdi e, örneklemeler için gelelim. Örneklemeler için gelelim. İnşallah. Evet, geldik. Arkadaşlar, buraya başlarına hepsine gördüğünüz gibi she said, he said, they said eklememin nedeni e, cümleyi reported speech'e çevirirken hangi kişiyi kullanmanız gerektiğini bilin diye. Ama kullanmasaydım, yani şurayı şurayı sildiğimi düşünün. Burayı istediğiniz halde kullanabilirsiniz. Ben yardımcı olsun diye koydum. Yani aslında bunu koymama gerek yoktu. Biriyle karşılaştınız. E, lütfen yeşile bakın. Buraya bakmadan siz onu yapmaya çalışın. Sonra kendinizi kontrol edebilirsiniz. She said I work a bank. Bir arkadaşınızı gördünüz. Aa, ne yapıyorsun? O da dedi ki I work a bank. Sen ne yapıyorsun? Aa, I work not a bank. Ben bankada çalışmıyorum. Bankada çalışmıyorum. I work a bank diyen bir arkadaşınız kız olsun. Başka bir yerde onun hakkında bahsederken diyeceksiniz ki she said dedikodu fiilimiz. She worked a bank. She'ye çevirdik. Çünkü o I dedi ama ben çalışmıyorum ki, o çalışıyor. O yüzden she'ye çevirdik. Worked, ed takısı aldı. She worked a bank. Who said that? She said that. Good. Devam edelim. John diye bir arkadaşımız var ve ben annesini aradım. Annesinin adı ne olsun? Ee, Jane olsun. Niye Jane John, hep ondan gidiyorum ama. Ee, Jane olsun John'un annesi. Aradım. Ee, annesi çıktı telefona. Aa, merhaba Jane teyze. John'u aramıştım. O dedi ki oh, John is sleeping. Aa, John uyuyor dedi bana. Ben de bunu arkadaşlarla buluştuktan sonra dedim ki ya John'u John'a haber verdin mi gelmesi için? Valla ben aradım. I called him. E ne oldu? Burada isterseniz annesi kadın olduğu için she said, adını biliyorsanız Jane said ya da direkt akrabalık ya da yakınlık ilişkisini şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. His mother said. Onun annesi dedi ki, she said, o kadın dedi ki John was sleeping. Bakın burada ana karakter değişmedi. Çünkü John John'dur. Burada kimse ben mi uyuyorum, başkası mı uyuyor diye kafa karışmaz, değil mi? Ama burada size she said he was diyebilirsin. Ama biz John'u kullanmışız burada. She said John was sleeping. To be fiili isken geçmiş zamanı burada was'ı çevirerek yaptık. Continuous tense. Burada he said I was reading the newspaper when you were at the door. Sen kapıdayken ben gazete okuyordum. O yüzden zamanında kapıyı açamadım gibi bir şey. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi reading, gene continuous tense var buradaki gibi. Burada verb iki var. Aa, bu geçmiş ama evet, geçmişinde geçmiş olmayacağı dediğim için ister aynı bırakabilirsiniz. İsterseniz de e, bu past perfect Past perfect e, haline çevirebilirsiniz. Past, özür diliyorum, ben niye konuşamadım. Perfect continuous tense'e çevirebilirsiniz. I was reading, he had been reading. Çünkü devam ediyor. Başlangıcı ve bitişini bilmiyorum, umursamıyorum da. Sen, a, ben kapıdayken I had been at the door, he had been reading. Ben kapıdayken o kitap okuyordu, dergi okuyordu, gazete okuyordu. Evet, e, son olarak da bir iş görüşmesine gittin diyelim, işe alındın. Sonra aklına geldi. John da buraya iş başvurusu yapmıştı ve sordun. John'a ne oldu? What happened to John? Onlar da sana dedi ki we will call him later. None of your business. Seni alakadar etmez. Biz onu ararız dediler. Sonra arkadaşlarına yaşasın, işim oldu, kazandım, kabul ettiler. Ya John da oraya başvurmuştu. Ne oldu? Ha, sordum onu. Ne dediler? İşte burada geliyor. Onlar dediler ki they said that they will call him later. We, they oldu. Will, would oldu. Call him later. Call him later. Onlar dediler ki biz onu sonra ararız. Teşekkür ederiz dedik biz de onlara geri. Ee, bunun dışında modals'lar var arkadaşlar. Modals'lar e, biliyorsunuz yardımcı fiillerdir. Bu gereklilik, olasılık, mecburiyet filandan bahseder. Umarım bununla ilgili bir ders yaparım. Çok geniş bir konudur modal verbs. Verbs. Ee, şimdi bunların bazıları kullandığınızda geniş zaman, günümüz zaman, bazıları da geçmiş zamandan bahseder. Can, could olur. Ondan sonra e, may, might olur. Shall, should olur. Must, must olarak da kullanabilirsiniz. Devam edebilirsiniz. İsterseniz have'in geçmiş hali olan had to'yu kullanabilirsiniz. E, bunu söylemiştik zaten. Will, would oluyor demiştim. İsterseniz needn't de didn't need to ya da didn't have to diye de kullanabilir. İsterseniz de değiştirmeden aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bunun için modal verbs'leri bilmemiz gerekiyor tabii ki. Bunun için de umarım güzel, geniş bir video çekerim. Bununla ilgili muhtemelen örnekler vermiş olmam gerekiyor. Burada e, bilmemiz gereken arkadaşlar e, şöyle bir şey var. I can speak French demişim burada. He could speak French. Fark ettiniz mi? E, can'i could'a çevirmişim ama yetenek konularında e, geçmişe çevirmeseniz de yanlış olmaz. Neden? Çünkü burada diyor ki John dedi ki I can speak French. He said he could speak French demişim. Geçmişe çekmişim ama günümüzde dün söylediği ben Fransızca biliyorum, konuşabiliyorum diyen John eminim bugün de konuşuyordur, yarın da konuşacaktır Fransızcayı. O yüzden mantık olarak da zaten can'i kullanabilirsiniz. Adam bugün e, Hafıza kaybı geçirmediyse Fransızca unutmamıştır. Devam eder. Buradaki he may call us başına dedikodu fiilini koyuyoruz. He may call us'ta da he değişmiyor. He olarak kalıyor. Çünkü o diyorsun. Ben de o demek durumundayım o zaman. May might'a dönüyor. Call us. Bizi ararlar. Onlar onları arayacaklar. Birileri birilerini arayacak. O birisi birilerini arayacak. Burada da diyor ki diyor ki birileri başka birilerini arayacak. Yani mantık olarak Türkçe gibi düşünebilirsiniz. Ama e, tekrarlarınızı hep İngilizce olarak yapın. Bundan sonra onu da söyleyeceğim size. Son örneğimizde sanırım. She said to him, you must finish your food. Okay? Good. Ee, bir çocuk annesi yanındayken yemeğini bitirmiyor ve annesi de kızıyor. Diyor ki you must finish your food. Okay? Ee, sen de bunu yanındaki birine diyorsun ki oh, she said that he had to finish his food. Yemeğini bitirmek zorundaymış, yoksa oyun yok. Burada had to da kullanabilirsiniz. İsterseniz must. She said that he must finish his food diye de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Reported speech'in ana mantığı, bütün mantığı bu üç e, kurala dayalıdır. Evet, bitmiş gördüğüm kadarıyla. E, bu kadardı reported speech'in mantığı. Sizden istediğim arkadaşlar, son bir kez daha tekrar etmem gerekir ise şu en baştaki örneğe geri gelmek istiyorum. Evet, buradaki I like chocolate'ı lütfen siz bu videoyu kapatmadan bir kerene siz yapın. Bir dedikodu verb'ı add a reporting verb yapın başına bakalım. Aynen. E, backshift our tenses by one. Like buradaki tense'imiz zaman tense'imizde. Bunu bir geriye çekin. Bu bir regular, düzenli bir fiil. Ed takısı alır. Son olarak da I'yı da ona göre çevirin. Bakalım yapabiliyor musunuz? Neydi? She said dedikodu fiilimizde, add reporting verb'ümüzdü. I liked, liked buradaki like'ı çevirdiğimiz zaman tense'imizdi. Son olarak da she said she liked chocolate olarak I like chocolate çevirebildiyseniz mantığını oturtturmuşsunuzdur. Lütfen evde tekrar edin bunları. Örnekler zaten Google'da elinizin altında var. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Ee, umarım keyif almışsınızdır. En azından bir kişi bile öğrenmişse, aklına e, yattıysa bu beni çok mutlu etmiş eder, etmeye yetecektir. Ee, istediğiniz bir ders varsa e, ön sıralara çekebilirim. Ya da istediğiniz başka bir konu varsa Speaking Club yapabiliriz, İngilizce oyunlar yapabiliriz. E, hepsini açayım. E, sizlerden beğeni, takipten ziyade bunları daha çok isterim. Ne konuda e, video isterseniz ya da neler yapmak istersiniz. Bilgisayar konusunda da, video yapma konusunda da umarım biraz daha kendimi geliştirebilirim. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin.